Herkes mükemmel online işi arıyor. Haydi, sadece beş kolay adımda siz de nasıl başlayabileceğinizi keşfedelim. Adım bir, nişinizi bulun. Neye tutkunuz var? Araştırın, araştırın, araştırın. Adım iki, online mağazanızı kurun. Shopify ve WooCommerce gibi platformlar bunu kolaylaştırıyor. Adım üç, ürün tedariki. Güvenilir tedarikçiler bulun veya kendi ürünlerinizi oluşturun. Adım dört, pazarlama. Hedef kitlenize ulaşmak için sosyal medyayı, S E O'yu ve e-posta kampanyalarını kullanın. Adım beş, müşteri hizmetleri. Müşterilerinizin mutlu olmasını ve tekrar tekrar alışveriş yapmasını sağlayın. İşte bu kadar. Bu adımları izleyin ve e-ticarette başarıya giden yolda olun. Hazır, başla.